Hadi.
Atamaz oğlum bu hayvan ya.
Allah belanı versin senin be Batshuayi. Alo. Patron. Ya gelemedim. Pardon. Dedem öldü de. Kusura bakma. Dostlar sağ olsun dostlar. İyi iyi yani iyiydi birden fenalaştı. Halı sahada top oynuyordu dede. Ha, neyse. Neyse şu an şeydeyiz, Mevlüt'teyiz. Yarın inşallah geleceğim tamam. Eyvallah dostlar sağ olun tekrar sağ ol sağ ol sağ ol.
Cengiz döndü vurdu.
Gol be! Gol be! Gol be! Gol be! Aslanım benim belliydi gol geliyorum diyordu be. Sağ ayakla attı piçe bak ya. Şuna fol mu verir lan piç hakem? Ulan herkes giriyor sahaya bir ben kaldım. Ben de geleceğim çakacağım gözünün üstüne ha. Piç. Hadi Süleymanski piçi. Ulan Tadiç bomboş.
Ne bomboş oğlum?
Ya şerefsiz Süleymanski piçi ya. Hadi lan o sahayı. Dikkat et sahayı terk etme. Senin sağ solun belli olmaz.
Hadi Dokuz lan.
Hadi Batshuayi. Ya sana güvenen ibne de kabahat zaten. Arka direk. Ulan tut. Oh be, ah be, oh be. Hadi oğlum.
Helal be.
Hadi oğlum.
At kendini.
Ferdi senden başkası yalan.
Ya.
At arkaya.
Bu yalan bu oğlum.
Bu da yalan. Süleymanski mi o? Senin Allah belanı versin Süleymanski. İlk önce bu sarı kırmızıya koyacaksın. Hafta sonu da öbür sarı kırmızı pastırmaya. Oh! Bu hafta sarı kırmızı haftası. Allah'ım! Ne oluyor Batshuayi? Hadi lan!
Vur. Gol!
Gol be! Gol be!
Offside yok, offside yok.
Yok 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 offside. Yok. O kadar küfür ettik adama gol attı pezevenk. Manyak mısın nesin Batshuayi?
Evet.
Şeytan görsün yüzünü güçlü Batshuayi'nin. Ulan kaleci! Piç! Orta getir adamları açılsana topu şu kucağına gelecek ya.